BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman. Cumhur Örnek'le beraber seçim sonrası piyasalar başlığında buluştuk. Sizlerden gelen soru ve yorumları da merakla bekliyoruz. Günaydın Cumhur.
Günaydın Zeynep.
Genel tabloya bakıldığı zaman esasında bilmiyorum sana göre öne çıkan sürpriz noktaları var mıydı? Seçmen sana göre ekonomi adına acaba nasıl bir mesaj verdi sandıkta? Çünkü seçim sonrası gelen liderlerden ilk yorumlara baktığımızda hep ekonomide reform ajandasının bir numarada olacağına işaret eden değerlendirmeler var. Hem Sayın Kılıçdaroğlu'nda hem Sayın Erdoğan'da benzer ifadeleri takip ettik sabaha kadar ekranlar başındayken.
Evet, oldukça heyecanlı bir gece geçirdi Türkiye ve hani özellikle de İstanbul. Şu aşamada sonuçlara baktığımızda da ortada bir her iki tarafında kendi açıklamasına göre değerlendirecek olursak sonuçta kendilerini kazandığını söylüyorlar. Son sözü YSK söyleyecek bu konuyla ilgili olarak. O yüzden de görüldüğü kadarıyla Ankara, İzmir bu konuda muhalefet tarafındaki Millet İttifakı ve diğer tarafta da Cumhur İttifakı devam ediyor. Tabii bizi işin ekonomi boyutuyla ve hani bizi biraz da işin matematiksel kısmına dönüp uzaklaşacaksak, hani geleceksek eğer yorumu bir yerde bırakıp ki onu muhtemelen fazlaca kişi bundan sonra yapacaktır. Hangi ilde, hangi nedenden ötürü adaya mı oy gitti, partiye mi gitti, ittifaka mı gitti ya da ekonomik sorunlara mı gitti?
Partiye mi gitti, ittifaka mı gitti?
Bunların hepsi zaten hem partilerce tartışılacaktır kendi içlerinde hem de kamuoyunda. Dolayısıyla hani geçtiğimiz seneden bu zamana gelindiğinde özellikle Mart ve Nisan ayından sonra Türkiye'deki ekonomik verilere baktığımızda önce döviz kurunda bir hareketlenme görmüştük. Bunun bilançolarda yapmış olduğu tahribat. Arkasından neyi gördük? Satın alma endekslerinde ciddi bir gerileme. Buna paralel tüketici güveninde gerileme. Ağustos ayında o kur atağını gördüğümüzden sonra enflasyonda hızlı bir artış, fiyatlarda bir artış. Bu fiyat artışlarının daha fazla gıda enflasyonu tarafında görülmesi. Bu da geçtiğimiz sene 100 liralık bir varlık ya da maaş diliminin bu dönem içerisine gerildiğinde daha az ve daha az mal ve hizmet alıyor olması. En sonunda da sanayi üretimiyle başlayıp işsizlikle devam eden bir süreç. Dolayısıyla bunların her biri birer yorum değil, her biri birer rakam, açıklanmış veri. Dolayısıyla bu konuyla ilgili olarak da ister istemez sandığa gidildiğinde belki de bir oy tercih değişikliği yapılmış olabilir. Dolayısıyla burada ittifakların da devreye girmiş olması tek bir parti üzerinden bazı şeyleri okumamızı zorlaştırıyor olabilir. Ancak buradan ya da 31 Mart seçiminden alınacak sonuçlarla önümüzdeki dönemin şekillendirilmesi gerekiyor.
Dünkü hani sonuçları takip ederken benim aklıma Amerika'daki işte o senato ve iki taraflı böyle farklılık cumhuriyetçiler ve demokratlar tarafında. Burada da anlaşılan o ki işte İstanbul'u henüz bilmiyoruz ama diğer tarafta oyların dağılımına bakacak olursak içeride de muhalefet partisinin birazcık daha sesini yükseltebileceği bir oyu arkalarına almış gibi gözüküyorlar. Diğer taraftan da iktidar partisi açısından baktığımızda da bundan sonra 4,5 yıllık bir önlerinde yol açılmışa benziyor. En azından kağıt üzerinde öyle. Bunu iyi değerlendirip dünkü eğer işte mevcut belediyelerden hangilerinin nasıl kaybettikleri sonucuna varıp yola devam etmeleri lazım. Piyasalar açısından değerlendirecek olursak da eğer piyasa ilk gelen yorumlara baktığımda tabii ki hani hiçbir zaman finans sektöründe tek bir doğru yok biliyorsun. Bir taraf diyor ki işte gelen yorumda aktarayım birebir olarak. İşte bu işsizlik ya da enflasyonla ilgili durumların ortaya çıkması, belli oy kayıpları hükümeti daha çok popülist program uygulamaya, TL kredilerde daha çok genişlemeye iter mi? Diğer taraftan da zaten bunların doğurduğu sonuçla birlikte biz ekonomide buralara geldik. Dolayısıyla yapısal reformlara birazcık daha önem verilir mi? Bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Sabah Profesör Doktor Burak Arzova, Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu ve Gizem Öztok Altınsaç sabah stüdyo konuğumuz oldular. Üçü de diyorlar ki hakikaten seçmen özellikle ekonomik krize, darboğaza bir anlamda sandıkta bir numarada ehemmiyet vermiş gözüküyor. İzleyicimiz İhsan Nurcan Özmen Facebook'tan sormuş, acaba bu seçim sonuçlarının borsaya nasıl bir etkisi olacak demiş. Yine bir başka izleyicimiz Anadolu Ajansı'ndan açıklama gelmesini bekliyoruz diyor. Anadolu Ajansı da işte veri akışlarına sahadan ve YSK'dan ulaşamadıkları için rakamların güncellenmediğini ifade ediyor. Ama borsa sormuş izleyicimiz. Sabah bu arada dolar TL tarafında kötü bir tepki görmemiş olduğumuzun altını çizelim. Uluslararası basında tabii bu bir neredeyse genel seçim, neredeyse bir referandummuş havası var. Ama dolar TL fiyatlamasına bakınca dün akşam saatlerinde gördüğümüz bir 5.64 var. Ondan sonra 5.50'li seviyelere geri çekildik. Dolayısıyla piyasanın ilk tepkisini olumlu okumak mümkün. Gecelik faizi de zaten geçen haftayı kapatırken %20'li rakamlara geri dönmüştük, hatırlatalım. Borsaya etki ne olur?
Borsa tarafında şöyle düşünmek lazım. Dünkü liderlerin vermiş olduğu mesajlara baktığımızda, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu mesajlara baktığımızda birazcık daha ekonomiye, reformlara önem atfeden bir yaklaşımda bulunmuştu. Dolayısıyla daha da açıklama gelecektir. Özellikle İstanbul'un netleşmesinden sonra. Ancak hani kendisinin açıklamalarına bakacak olursak belli ölçülerde öz eleştiri yapılacağını, bu konuyla ilgili olarak önümüzdeki dönemde adım atılmasını gerektiğinden bahsediyordu ekonomi anlamında. Buna ben de katılıyorum. Hani dünden çıkan sonucu en iyi şekilde değerlendiren zaten parti bundan sonraya da birazcık daha net bir gözlükle, daha net bir pencereden bakabilir. Dolayısıyla her iki tarafı da mutlu edecek gelişmeler var. Hem iktidar partisini hem muhalefeti. Dolayısıyla buradan sonra eğer dünden iyi ders çıkaran varsa kendine bunu avantaj şeklinde dönüştürür diye düşünüyorum.
Şimdi izleyicimiz diyor ki ekonomik reformların İstanbul'un sonucu ile ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Bu normal bir yerel seçim olmadı. Bilmiyorum bu fikre sen de katılır mısın Cumhur?
Dün ne diyorlardı?
Yani daha
230 tane yabancı basın mensubunun gelip hani takip ettiği bir seçim haline gelmişti.
gazeteci takip ediyor. Evet. İşte söylemler de değil mi? Normal bir yerel seçim söylemi gibi değildi. Kampanyalar esnasında beka gibi ifadeler sarf edildi. Dolayısıyla bir de tabii verilen ekonomiye teşvikler vardı. Onların genelde son tarihleri hep Mart sonunda şekilleniyordu. Dolayısıyla pek çok anlamda belki bu seçimler işte önümüzü görelim, seçimi atlatalım, sonrasında ekonomik reformlarımızı yapalım diye söylemlere döküldü. O nedenle İstanbul'un sonucunun ne alakası var derken seçimin tamamının geri dönmesiyle alakası var tabii.
Bir de ben şöyle son noktayı koyacak bir de İstanbul. Yani iki cepheden de konuyu değiştirir mi dersen iki cepheden de konuyu değiştirmez ya da bundan çıkarılacak sonuçları bence değiştirmez. Ama
Ya tabii hangi reformlar lazımsa İstanbul'u kim alırsa alsın aynı reformlar lazım tabii ki.
son noktayı orası koyacak bence.
Yapacağımız ilk reform ne olur diye sormuş izleyicilerimiz.
Şimdi buradaki bence en önemli reformlardan bir tanesi ekonomik gerçeklerimizi kabul edip ona göre hareket etmemiz. Bu noktada ilk fitili yakan zaten konu da enflasyon olmuştu. Enflasyondan sonra arka arkaya geldiğini gördük.
İşsizlik, enflasyon.
Dolayısıyla burada atılması gereken adımlar hani bugünden yarına fabrikalarımız kapılarını açıp işçi kabul etmeye maalesef başlamayacaklar. Bu konuyla ilgili öngörülebilir bir şekilde pazar gördükleri zaman yeniden üretime başlayacaklar. O yüzden de bu zamana kadar eğer biz bütçe kısıtlarımız içerisinde harcanabilir gelirimizi arttırabilecek adımlar atabiliyorsak ki bunu teşviklerden değil o artmış ya da suni olduğu düşünülen işte rekabet kurulunun arka arkaya açmış olduğu şeylerle, soruşturmalarla eğer bir piyasa bozucu fiyatlama mevcutsa onların geri çekilmesi olabilir. Dolayısıyla harcanabilir gelir arttığı ölçüde biz yavaş yavaş yeniden tüketime geçebiliriz gibi gözüküyor.
Şimdi bu kapsamda bakıyorum mesela bu sabah ilk yurt dışı değerlendirmeyi Moody's'ten takip ettik. Cumhur Moody's diyor ki döviz rezervlerinde düşüş Türkiye'nin ülke notu açısından negatif olabilir. Zaten rezervler hem brüt hem net anlamda düşük seviyelerdeydi. Daha da gerilerse Türkiye'de dış kırılganlıklar artar demişler. Yine bakıyorum raporun detayına, Türkiye'de tekrar finansal dalgalanma ve TL'nin değer kaybı 31 Mart seçimleri sonrasında büyük ihtimalle politika belirsizliğini artıracak şeklinde de bir öngörü paylaşıyorlar. Piyasa bu bilgi ışığında da açılacak. Onu da hatırlatmakta fayda var.
Şimdi şöyle düşünelim. Geçtiğimiz hafta zaten bir önceki hafta Perşembe, Cuma günü rezerv konusuyla ilgili olan tartışmalarla bir anda alevlenmişti. Dolayısıyla buradaki hassasiyetin ben herkesce farkında olunduğunun kanaatindeyim ki geçtiğimiz hafta Merkez Bankası yapmış olduğu daha önceden döviz verip TL alıyordu. Onu durdurdu. Artık döviz alıp TL veriyor.
Tersine. Evet.
Dolayısıyla bu rezervlerimize kesin bir şey midir? Katkı mıdır? Hayır değil. Vadesi bir haftalık ve bir sonraki hafta yine karşı tarafın iradesindedir bunu devam ettirip ettirmemek. Ama önemli bir rol üstleniyor. Londra cephesinden sağlanan fonlamayı kendisine çekmek niyetinde ki yabancı para mevduatlardaki artışları hep konuşuyorduk. Bunun içerideki oluşan bankalardaki döviz likiditesini de kendi üzerine çekip TL verip piyasadaki hem fonlamayı sağlıyor hem de kendine brüt rezervlerine katkı sağlıyor. Ama yine altını çizelim, bu noktada bu katkı brüttür. Net rezervler konusunda biz muhtemelen eleştiri almaya devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Şimdi bir yandan tabii bu değerlendirmeleri izleyeceğiz. Diğer tarafta hatırlayalım, MSCI Türkiye ETF'i Cuma günü %2,88 yukarıda kapattı. CDS tarafında 425 baz puana bir geri çekilme söz konusu oldu. Onları da belki hatırlatmakta fayda var. Dolayısıyla piyasa rakamlarında bir normalizasyondan bahsetmek mümkün. TOBB'dan açıklama var. Türkiye'nin ana gündemi artık ekonomi olmalı diyorlar. İcraat dönemine kesintisiz şekilde geçmek lazım diyorlar önümüzdeki 4,5 yılda. TÜSİAD'dan açıklama var. Önümüzdeki seçimsiz dönem reform gündemi için önemli bir fırsat demişler. Orayı tabii takip edeceğiz.
Bir son dakika geçiyor, istiyorsan televizyondan onu aktaralım.
Hemen bakalım, Yüksek Seçim Kurulu'na göre saat 09.10 itibariyle İstanbul'da son durum demişler. İmamoğlu %48.80, Yıldırım %48.48 şeklinde Doğan Haber Ajansı'na dayandırarak ekranımızda bir son dakika var. BloombergHT ekranında. Hemen paylaşalım tekrar sizlerle. Yüksek Seçim Kurulu'na göre 09.10 itibariyle İstanbul'da son durum İmamoğlu %48.80, Yıldırım %48.48 diyor Doğan Haber Ajansı. Biz de takip ediyoruz. Şu ana kadar yine açılan sandıklardan çıkan sonuçlar elimize geldikçe resmi ağızlardan da açıklamaları sizlerle yayınlarımızda paylaşmaya devam edeceğiz.
Bundan sonra artık gözüken o ki seçimler arkada kaldı. Liderlerin odaklanması gereken yer ekonomi, çünkü Gözüken o şehirlerin vermiş olduğu mesajlarda biraz ona değiniyor. Önümüzdeki hafta zaten açıklanmış olan bir yol haritası ile ilgili bir ajanda vardı. Ama onun öncesinde herhalde unuttuğumuz ekonomik veriler var bu haftada.
Şimdi bugün imalat PMI rakamını alacağız. En son 46.4 ile hafif bir yukarı yönlü çengel hareketi yapmıştı orası. İzleyicimiz Mehmet Bey ayrıca soruyor, bu hafta gelecek enflasyondan acaba neler beklersiniz demiş. Yine Mehmet Bey diyor ki buna bağlı olarak da acaba faiz indirimi beklentiniz olur mu Merkez Bankası'ndan?
Şimdi bir numarada imalat PMI var. Bu mevsimsellik olarak baktığımızda turuncuyla gördüğümüz 2018. 2018'e öyle bir fırtına gibi girmişti ki Türk ekonomisi de, yani Türkiye'deki firmalar, hani dikkat edersek 56 seviyesinde bir PMI, tüketici güveni son derece yukarıda, enflasyon son derece aşağıda. Dolayısıyla o 2017'den gelen bir rüzgar vardı ama girdiğimiz yerle çıktığımız yer arasında çok büyük bir fark var.
KGF vardı vesaire.
O dolayısıyla buradaki rakam belli. Senin söylediğin o çengel hareketi de burada. Devamı gelecek mi? Bugün itibariyle saat 10'da açıklanacak olan rakamı göreceğiz. Enflasyonla ilgili grafiğimizi ekrana yansıtabileceksek eğer, orada da benim söyleyeceğim bugün içerisinde bugün İTO'yu göreceğiz. İTO'dan sonra da çarşamba günü bizim kendi TÜİK'in açıkladığı rakamları göreceğiz. Dikkat edecek olursak turuncuyla göstermiş olduğumuz yer yine 2018, yeşille gösterdiğimiz yerde ortalamalar ki geçtiğimiz dönemde bizim enflasyonla ilgili problemimiz yoktu son 5 sene içerisinde %11'lerdeydi. Şimdi buradaki rakam daha da aşağıya gelecek mi gelmeyecek mi ona bakacağız. Piyasa beklentisi yaklaşık olarak terminale 12-13 tane analistin beklentisi girmiş durumda. Orada benim gördüğüm %1'lik bir rakam söz konusu. Geçen senenin aylık tüfe.
Aylık tüfe.
Geçtiğimiz senenin aynı döneminde yine aylık tüfe 0.99 olarak açıklamış. Dolayısıyla piyasa şu aşamada %19.67'lik olan bu piyasa manşet enflasyonun aşağıya gelmesini beklemiyor. 25 Nisan'da Merkez Bankası faiz ne yapar sorusuyla ilgili olarak da bence ilk olarak yapması gereken şey şu: 25,5'a bugün itibariyle, daha doğrusu cuma akşamı itibariyle ağırlıklı fonlama oranı dayanmış durumda. Bütün fonlamayı Borsa İstanbul'daki gecelik piyasadan yapıyor. Bir de kendi nezdindeki depo piyasasından yapıyor. Dolayısıyla şu an 25, biz teorik olarak 24'ten 25,5'a gelmiş durumdayız. Masada maalesef bence faiz indirimi şu aşamada yok. Döviz oynaklığı ile ilgili olarak konu hallolmadan piyasada bu rezervle ilgili ya da yabancı para mevduatlarla ilgili konuyla ilgili bir konsensus oluşmadan da hani biz yeniden bu hafta bir muhtemelen anket yaparız. Gizem soracaktır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Hani Yeniden ilk faiz indirimi nasıl olur diye. Ben oradaki esasında 25 Nisan'dan ziyade orada yapacağımız ankette Haziran mı olur, Temmuz mu olur sorusunun cevabı ötelendi mi, aynı mı kaldı ona bakmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet. Önemli. Şimdi daha öncesinde tabii seninle konuşuyorduk. İşte enflasyonun da vereceği baz etkisiyle Haziran, Temmuz'da bir faiz indirimi öngörüyordu ekonomistler ama dediğin gibi son dinamikler çerçevesinde sabah konuklarımız da benzer görüş verdiler. Nisan'da artık bir faiz indirim ihtimali şu an için görmüyorlar. Haziran, Temmuz'da da ilgili ötelenmiş olabilir. Hatta faiz indirim beklenti montanı da düşmüş olabilir diyorlar. Daha önce seninle de burada farklı raporlardan da aktardık. İşte 400 baz puan diyen vardı, 650 baz puan diyen vardı. Şimdi izleyicimiz sormuş, peki dolar TL'de ne bekleyeceğiz?
Şimdi dolar Türk lirasında en azından ben çift taraflı olarak dediğim gibi her iki cephenin de okuyacağı kendine dair şeyler var, mesajlar var.
Şimdi şu anda bu arada kotasyon 5.59.45'ten geçiyor.
İşte saat 8.40, bak oynaklığa bak.
Onu da belirteyim. Rakamlar oynuyor tabii.
Yani ben bu resmi aldığımda 8.40, 5.55 ile işlem görüyor. Şimdi 5.64. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda gün içi marjların açıldığını görüyoruz tekrar. Dolar Türk lirası açısından bence kilidi çözecek olan yurt içindeki yerleşik yabancı para mevduatlardır. Çünkü yabancının ben bu aşamadan sonra swap'la ilgili yakın hafızaları temizlenmeden yeniden Türkiye'ye giriş yapabileceklerini çok düşünmüyorum. Zaten vadeli piyasada yani ellerindeki TL bulma olayları çok kısıtlı. Vadeli piyasalar bugün düzgün çalışsa yarın ne olacağı belli değil. Çünkü dün olanlar belli. O yüzden de yabancı katılımcının biraz daha azaldığını, içerideki yapıyı anca kilidi yerleşikler çözecektir. Bir başka nokta, fonlama olayı bu kadar sıkıntılı olmaya devam ettiği sürece yabancı gün içi işlemlere gelecektir. Yani gün içinde bugün alacak, aynı gün içinde satacak. Dolayısıyla ne bir TL'yi fonlamaya ihtiyacı var ne de para bulmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla bu da bizi gün içerisindeki kırılganlıklarımızı arttıracak, dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi. Çünkü gün içinde aldın saat 10'da, gün boyu devam ettin, sattın ya da işte pozisyonu kapattın, tamam senin için bir sıkıntı yok. Dolayısıyla akşam kapanışlara doğru da geçtiğimiz hafta da bunu vurguladım. Bunu çok uzun zaman daha böyle biz görmeye devam edeceğiz. Eğer bu vadeli piyasadaki swap piyasasındaki sıkıntı çözülmezse herkes buraya gün içi gelecek. Oynaklık var. Bolca malzeme üretebilecek, piyasa hikayesi üretecek konumuz da var. O yüzden de burada biz bir süre sıkıntı çekeceğiz gibi gözüküyor.
Şimdi bu arada izleyicilerden yine acaba S-400 hassasiyeti ne olur diye soru var. Turizm sezonu öncesinde faiz indirimi gelse turizm sektörü desteklenir diyen var. Dolarda beklentiler Trump'a bağlı diyen var. Ve yabancıya swap'ta geçen hafta olanlardan sonra acaba bizden ürker mi korkar mı soruları var. Londra Roadshow'undan nasıl bir ilgi bekleyebiliriz diye soranlar var. Şöyle bir turlayalım istersen Cumhur.
Şimdi geçtiğimiz hafta o swap'la ilgili olarak ya da Birazcık daha uzun söylemiyle yurt dışında döviz karşılığı TL faizi. Çünkü swap dediğimiz noktada hani böyle çok teknik bir şeyden hayır, hiç de teknik değil esasında. Ve Türk yatırımcısı bunu çok daha önceden de tanışmıştı hatırlarsan. Bundan 1-2 yıl önceye kadar swaplı mevduat denen bir husus vardı. Yani mevduatın daha üzerinde bir faiz swaplı mevduat şeklinde belli yatırımcılara sunulan bir imkandı.
Bu DCD dediğimiz hikaye değil.
DC değil, swaplı mevduat.
Değil, tamam.
Dolayısıyla şöyle bir şey vardı, çok kısaca özetleyeyim. Swap Londra piyasasında daha yüksek olduğu için TL kaynaklarını bankalar orada değerlendiriyordu. Oradan aldıkları yüksek faizle de burada yüksek mevduat verebiliyorlardı. Opsiyon satarak yüksek riskle DCD şeklinde değil. Gelelim konumuza.
Tamam.
Ben hani bundan sonraki dönemde yabancıların bu swap'la ilgili ne olduğunu, yani birilerinin gidip anlatması, şeffaf bir şekilde ortaya koyması lazım. Çünkü Ankara'dan farklı gözüküyorsa, İstanbul'dan farklı gözüküyorsa, Londra'dan farklı gözüküyorsa bu iş açığa çıkmadan, o roadshow'da bunlar net bir şekilde cevaplanmadan geri dönüşlerinin hani zor olacağını düşünüyorum. Finansal piyasada profesyonel ya da amatör, küçük ya da büyük yatırım yaptığınız zaman kar ya da zarar, hani tek yumurtadan ikiz kardeş bunlar. Dolayısıyla bunlar her zaman olur. Ama siz aldığınız bir pozisyon üzerinde herhangi bir dönem içerisinde likiditeden dolayı ya da yükümlülüklerinizden dolayı işlem yapamaz hale geliyorsanız o elbette ki can acıtan bir unsur olarak karşımıza çıkar. Yani roadshow'larda Türkiye'nin hikayesinden önce ben herhalde bir numaralı soru bu geçen hafta yaşananların nedeninin ve karşı tarafa bunun ikna edici bir şekilde anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Dolar Türk lirası için de hani konuştuk. Bugün de herhalde gözüken o ki o yüksek oynaklıkla bir gün bizi bekliyor. Dolar Türk lirasında belki aşağıya geldi ama hani bono bir kısım cuma günü o yükselişini geri verdi ama tam olarak değil. CDS desek o da tam olarak değil. Bakalım bundan sonra şey konusunda yaşanmış bu geçtiğimiz haftadan yukarıda kalan fiyatlamaları normalize olacak mı?
Diğer yanda izleyicimiz YouTube'da sormuş, dolar endeksi yükseliyor. Acaba Amerika'nın 10 yıllıklarında pozitif bir uyumsuzluk mu var? Dolar varlıklara yöneliş mi var diyor. Borsa Amerika'da iyi kapandığı için tahvile de satış gelmişti. Tahvilden çıkan para borsaya girdi yorumları yapıldı. 10 yıllık kağıt faizi 2,43'e gitti. Dolar endeksi de bu sebeple bir miktar yukarı çıktı. Keza tabii Euro bölgesinden yine İngiltere tarafından gelen haber akışları da para birimlerini desteklemediği için de doları dolaylı yoldan aslında desteklemiş oldular. Ama genel bir dolar varlıklara yöneliş gibi hani İngiltere, Amerika üzerinde iyi bir şey mahiyetinde değil. Diğerlerinin herhalde değil mi bu kur piyasasında yine çirkinler arası güzellik yarışında belki doların daha cazip kalmasıyla alakası var.
Bir de şey ekleyelim istiyorsan bu senin söylemiş olduğun verilere. Sabahleyin Japonya'dan Tankan PMI, Çin'in PMI'yi geldi ve oldukça kuvvetli rakamlar oldu geçtiğimiz döneme göre.
Tabii. Evet.
O yüzden de sabah Fiyatlamalarda özellikle Asya borsalarında %1,5-2'ye varan getiriler söz konusu. Diğer taraftan Brexit'le ilgili süreç devam ediyor. Üçüncü kez, dördüncü kez aynı şeyler oylanıyor. Erken seçim var. Ben artık yani eskiden gün takip ediyordum, artık şeyleri de bıraktım.
Evet.
Gelişmeleri. ABD-Çin görüşmeleri desen hani dediler ki işte haftalar, aylar yapıcı geçiyor.
Yapıcı geçiyor.
Haftalar, aylar sürüyor. O da bence bir sümen altı edilmiş durumda. En azından yurt dışı tarafta. Şöyle düşünüyorum, dışarıdaki risk iştahı en azından böyleyken bizim bu dönemi bir an evvel noktalayıp önümüze bakmamız lazım. Dışarıda da bir de hani ters esiyor olsaydı rüzgar bu noktada şöyle bizim için kötü olurdu.
Tabii.
Şunu söyleyeyim, hak etmediğimiz derecede fazla bir yabancı girişine maruz kaldığımız zaman sonuçları işte geçtiğimiz hafta Perşembe Cuma günü yaşanabiliyor. O yüzdendir ki ağırlıklı fonlama oranıyla enflasyon artı risk priminin uyumlu olması gerekir diye düşünüyorum. Arasında bir dengesizlik olduğu noktada dolar Türk lirası yabancı girişiyle fazlaca belki de aşağıda kaldı ve bir anda işler terse ya da haber akışı terse döndüğünde de onların çıkışı çok fazla oldu. Yurt içinde pozisyonlanmanın homojen olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Gördüğümüz zaten hani rekora gelmiş bir yabancı para mevduatı.
Evet.
O yüzden de yola böyle bakmak gerektiği kanaatindeyim.
Bu arada borsa açılışı merak edenlere de aktaralım. VİOP tarafında BIST 30 kontratları güne %0.29'luk bir yükselişle başladı. Cumhur'un da söylediği gibi yurt dışında da risk iştahının fena olmadığı bir sabaha uyandık. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın tekrar buluşacağız. Hoşçakalın.